Selamlar arkadaşlar. Bugün de Osmanlı Devleti duraklama dönemiyle giriş yapacağız. Bir önceki videomuzda hatırlarsak yükselme döneminin artık sonunu getirmiştik. En son işte 3. Murat'ı görmüştük. Ondan önce 2. Selim'i görmüştük. Sokullu'nun ölmesiyle beraber artık biz yeni bir döneme geçiyorduk. Şimdi de artık duraklama dönemine geçeceğiz. Hemen geçer geçmez de o zaman Mercan'a bir soruyla başlatayım. Daha yeni geldi. Hemen dakika bir gol bir soruyu sorayım. Şimdi sana bir soru vereceğim.
Evet hocam.
Genelde hep öğrencilerin yanlış yaptığı bir soru. Acaba sen de onlar gibi mi düşüneceksin merak ettim. Şimdi Osmanlı Devleti duraklama dönemi diyor ya. Ben mesela bunun yanına genel amaç yazsam.
Evet.
Sence mesela duraklama dönemine ne yazabilirim genel amaç olarak? Siz de bu soruyu düşünün.
Yani sınırları korumak devlet.
Sınırları korumak gibi geliyor değil mi aklına?
Evet.
Çünkü duraklama ya. Muhtemelen mesela sizin aranızda da şey diyen olabilir. Korumak. Ondan sonra işte toprak geri almak falan tarzında şeyler gelmiş olabilir.
Tabii.
Ama çok enteresandır. Oraya deyin ki yanına şimdi siz de yazın. Hala fetih yapmak yazacağız. Çok enteresan bak değil mi? Duraklamayla hala fetih yapmak pek uymuyor aslında burada ama şimdi bizimki öyle bir devlet ki duraklarken bile fetih yapacak. Hatta birazdan göreceğiz. Batı'da en geniş sınırlara falan ulaştığımız bizim dönem yükselme şeydedir, duraklama dönemidir. Çok bak ilginçtir. Benim bile bak bilinçaltından hemen yükselme diye çıktı. Yükselme değil bak duraklama dönemi olarak geçecek burada. Sakın unutmayalım. Hala fetih politikamız var bizim bu dönemde. Çünkü ben daha toprak kaybetmedim ki toprakları korumak gibi bir amacım olsun veya sınırları korumak gibi bir amacım olsun. Bu konunun sonuna doğru artık ilk toprak kaybını yaşayacağımız için gerileme döneminde biz diyeceğiz ki artık topraklarımızı geri almak gibi bir amacımız olacak diye bahsedeceğiz. Ondan bak unutmayın, tekrar söylüyorum. Hala fetih yapmak bizim genel amacımız. Tahmin ediyordum yanlış söyleyeceğine, yanlış söyledin.
Evet.
Aslında iyi oldu. Genelde çünkü herkes öyle düşünüyor ve onu düzeltip böyle yola devam ediyoruz. O zaman başlayalım şimdi. 3. Mehmet'le bir giriş yapalım. Şimdi lakabının yani burada bilgisi var, ona bakalım önce bir. Sancak sistemi kaldırıldı diyor. Maalesef ki bak çok olumsuz bir durumdur bu sancak sisteminin kaldırılması. Hatırlarsak sancak neydi? Hemen attım topu sana. Hatırlıyor musun sancak?
Şehzadelerin deneyimlenmesi için.
Çıkıp. Güzel, çok iyi bak, deneyim kelimesini kullandı. Benim için bu kelime yeterli mesela. Tecrübe, deneyim dediğin anda o konuyu anladığını anlıyorum ben senin. Şimdi burada artık çocuklar sancağa gitmeyince otomatikman ne olacak? Tecrübesiz padişahlar başa geçmeye başlayacak. Yani çok büyük bir eksi yaptı maalesef ki 3. Mehmet burada. Zaten 3. Mehmet biraz değişik bir padişah. Şöyle bir padişah. Bir tane oğlu, 19 tane kardeşini, kardeşlerinden hamile 7 tane cariyeyi boğdurtan bir adamdır. Tam 27 tane insanın yani kanı var aslında bu adamın elinde. Hepsinin bak ölüm fermanını kendisi çıkartıyor. Fox TV'de bir tane dizi vardı, bilmiyorum hatırlar mısın? Dönem dizisi bu. Beren Saat, Hülya Avşar falan oynuyordu. Mesela o dizinin ilk sahnesine bakın, başlangıç sahnesine. Avluda 19 tane tabut sahnesiyle başlıyor dizi. İşte kardeşlerini öldürmesine atıfta bulunuyor aslında orada. Çünkü gerçekten tarihe geçen bir an olmuş. Yani 19 tane toplu bir katliam yaşanmış burada.
Sonra oğlu var 1. Ahmet. 1. Ahmet mesela babası öldükten sonra 3. Mehmet onun cenaze namazını kılmaya gitmemiş. Yani senin gibi babayı ben tanımıyorum. 19 tane işte amcamı öldürmüşsün, yani kardeşler olduğu için 19 tane amcamı öldürmüşsün. Ben asla demiş bunu kabul etmiyorum diyerek burada babasının bak cenaze namazını kılmaya gitmiyor. Biraz kin duyuyor yani ona. Zaten kendisi de buna dair birazdan bir yenilik yapacak ülkede. Onu da oraya gelince göreceğiz. Sonra geçtim Eğri Kalesi fethediliyor. Bak bu önemlidir. Çünkü bu padişaha da bir lakap vermiştir. Biz deriz ki 3. Mehmet'e Eğri Fatihi lakabını vermişiz burada. Eğri Kalesi'ne olan o fetihteki katkısından dolayı. Bir de bizim Kanuni'dir Mehmet'ten önce sefere çıkan. Aradaki Selim veya Murat sefere çıkmamışlar. Yani bize eğer sorarsan, bunları çok sormuyor ama bize de gene böyle testlerde falan görebiliriz. Belki sınavda gelmez. Kanuni'den sonra sefere çıkan ilk padişah kimdir gibi bir soru gelirse o zaman bak 3. Mehmet'i işaretlemeniz lazım yine. Onu da unutmayalım. Sonra geldim Haçova Meydan Savaşı'na. Bu da çok önemlidir. Avusturya ile bak yapılıp bizim kazandığımız bir savaştır Haçova Meydan Savaşı. Ama çok enteresandır o da. Bizim bence tarihimizdeki en ilginç savaşlardan biridir. Şöyle bir hikayesi var. Şimdi bu savaşta Eğri Kalesi'ni aldığımız için gerçekleşiyor bu savaş. Onları çünkü biraz rahatsız ettik burada. Sonra bir saldırı gerçekleştiriyoruz ve yapılan meydan savaşını kazanıyoruz. Ama nasıl kazanıyoruz? Şöyle kazanmışız. Bu adamlar aslında bizim padişahın otağına kadar inanılmaz derecede yaklaşmışlar. Yani neredeyse padişah ölecek. Bir şey yapması lazım. O da çok akıllı bir hamle yapmış. Hani içine mi doğdu ne oldu bir şey yapmış. Şöyle bir şey yapıyor. Buraya geldiğinde gelirken Haçova bölgesine peygamberin hırkasını getirmiş yanında. Hani bu bize gelmişti ya kutsal emanetler olarak Mısır'dan. Onlardan işte olan bir tane hırkayı yanında getiriyor. Peygamberin hırkası bu. Üzerindeki zırhı çıkarmış, askeri zırhı ve peygamberin hırkasını giymiş. Çıkmış böyle askerlere doğru bir motivasyon konuşması yapacak. Böyle kaldırmış Mercan şeyi, hırkasını, demiş ki bu hırkaya kan mı bulaşsın istiyorsunuz demiş. Böyle nasıl gazlıyor burada aynen.
Askere bile yakıştı tabii.
Herkes de böyle demiş falan demiş o peygamber hırkası bir dakika ona demiş kan bulaşamaz. Şöyle bir olay olmuş. Şimdi bizim bu savaşta askerlerimiz kaçmaya başlamışlar. Biraz böyle başı bozukluk var. Şimdi asker kaçınca meydan bu sefer orada yaşayan normal insana kaldı. Padişah böyle hareket yapınca bizim bir anda böyle aşçılar, seyisler, ondan sonra temizlikçiler, garsonlar, yani bunlar ordunun içinde geri hizmette çalışanlar bir anda gaza gelmişler. Almış mesela diyelim aşçı eline bir tane böyle tencereyi, işte bir atıyorum seyis almış eline süpürgesini, işte atıyorum temizlikçi almış eline mesela böyle bezini, seni ağzını okudumun Avusturyalısı diye adamın üstüne saldırmış orada. Yani bildiğin böyle bir mahalle savaşı yaşamışız biz burada. Hani bir tane oyun var PUBG, bilmiyorum oynadı mı bilir misiniz hiç?
Evet, evet.
Başlangıcı onun böyle şey ya, elinde tavayla başlıyor. Aynı öyle bir savaştı. Ben bunu hatta derse derim ki PUBG savaşımızdır bizim bu. Bildiğin böyle tavayla böyle insan dövmüşüz. Hani Feyyaz var ya bu bir tane filmde diyor ya, bana paspasla adam öldürttünüz. <laughs> Aynı onun gibi burada. Bildiğin böyle paspasla Avusturyalıları döve döve çok enteresan savaşı da kazanmışız. Yani bildiğin adamları biz gittik tencere, tava, süpürgeyle mağlup ettik burada.
Ve sonuca bakarsak da bak Eğri, Estergon, Kanije gibi o bölgedeki çok stratejik yerlerde kalıcı artık hakimiyet sağlamış olduk. Bence şimdi bunu bir not olarak yazalım yalnız biz. Yani Haçova'yı benim nasıl işaretlemem lazım sınavda? Şöyle işaretlemem lazım. Diyecek ki orduda yaşanan bozulmalardan dolayı geri hizmettekiler savaşa katıldı. Bak geri hizmettekiler, altını çizin, MEB kitabında da geçiyor bu ifade. Direkt bunu kullanacak sana. Sen de diyeceksin ki ha bu bizim hocanın anlattığı Haçova Meydan Savaşı'ydı işte elinde tencere tavalarla giriyorlardı alana diye. Oradan aklına gelsin. Geri hizmettekiler savaşa katıldı diyeceğiz, unutmayalım bak. Bir de bu Yeniçeri ordusunun bozulmasını az çok biliyoruz biz. Bir önceki videoda görmüştük 3. Murat'ı anlatırken. Ne yaptıydı 3. Murat? Hatırlarsak çocuğunun sünnet töreninde gaza gelip herkese alakası olmayan insanlara Yeniçerilik dağıtıyordu. İşte bunlar Yeniçeri olanlar, o adamlar yani palyaçolar savaşı görünce kaçmaya başlıyorlar. Çünkü adam hayatı boyunca hiç eline silah almamış. Sırf parası güzel diye Yeniçeri oluyor. Ama bir de Yeniçeri'nin sadece ekonomik boyutu yok, böyle askeri boyutu da var. Savaş anında biz bu adamı göremiyoruz. Kaçmaya başlıyor. İşte ondan dolayı bak ufak ufak artık bozulmalar başlamış. Şansımıza burada savaşı kazandık. Sonra ne oldu? Bir tane komutanımız çıktı bizim. Çok önemli bir adam bu da. Tiryaki Hasan Paşa. Şimdi bunu da bilmemiz lazım. Şimdi diyelim mesela Mercan sen Avusturyalısın. Birisi seni tencereyle dövdü. Rencide edici bir hareket bir kere kesinlikle. Peki mesela tencereyi bir daha sen dövebilir misin? Yani bir inancın olur mu orada? Tencereye karşı silah. Sanki silahı olan biraz daha böyle hani ben bunu yenerim ya diye bir motivasyon olabilir burada. Çünkü gerçekten şu an bizde dağınık bir ordu var. Aşçılar falan bizi koruyor. Avusturya'da hani yenilse bile bir kez daha cesaret edebilir ki etmiş zaten. Gelmişler Kanije Kalesi'ne saldırmışlar. Çünkü adam biliyor ki yine karşısına herhangi bir ordu çıkmayacak. Yenebilirim düşüncesi var. Neyse gelmiş Kanije Kalesi'ni de koruyan burada kimdir? Tiryaki Hasan Paşa'dır. Çok önemli bizim komutanlarımızdandır bu adam.
Kurt Paşalardan hocam.
He?
Kurt Paşalardan.
Kurtpaşalardan böyle böyle çok bilinen en önemli adamlardan biri. Şimdi çok tarihe geçen bir savunma yapacak. Kanije müdafasını gerçekleştirecek. Şimdi şöyle olmuş. Avusturyalılar birkaç defa kaleyi kuşatmak için hareket yapıyorlar. Şimdi bizde de çok az erzak var maalesef ve çok az topumuz varmış burada. Çok iyi bir direniş yapmamız lazım. Yani çok böyle taktiksel davranmamız lazım. Hatta şöyle yapmışız. Adamların özellikle böyle kaleye tırmanmalarını falan beklemişiz. Hani biraz kuşatmalarına izin vermişiz. Çünkü mesela diyelim ki yarım onlar bana saldırırken topu kullanırsam bir daha geldiklerinde kullanacak bir topum yok. Yani o topu öyle bir anda kullanmam lazım ki benim direkt nokta atışı bunları düşüreceğim ve kaleyi bir şekilde korumam lazım. Sonra gerçekten adamların çıkmasını beklemişiz. Kaleye tırmanmışlar, etmişler. Biz de onların böyle o sayısının fazla olduğunu anlayınca patlatmışız topları ve onların oradaki askerlerini devirmişiz. Yani ilk kuşatmayı bunlar başarısızlıkla atlatmışlar. Sonra ikincisinde şöyle bir durum gerçekleşmiş. Bize yardım gelecekmiş bir tane paşadan burada. Ve maalesef ki paşa Avusturyalıların eline geçiyor. Onun da kafasını kesmişler. Yine almışlar kafayı böyle bir tane kılıcın ucuna geçirmişler. Ve bizim böyle kaleye doğru sallamışlar. Askerleri motivasyon düşürmeye çalışıyorlar. Bak demiş bu size hani yardım getirecek olan paşaydı artık yaşamıyor falan gibi. Hani bizim askerlerde şu olacak, ulan yardım gelecekti artık gelmeyecek, çok kötü oldu bu falan gibi motivasyonumuz düşecekti.
Tiryaki Hasan Paşa ise çok kurt bir adam, Mercan'ın dediği gibi şöyle yapmış. Aslında gerçekten o adamın yardım getirecek olan paşa olduğunu bildiği halde demiş ki o demiş mesela işte X paşa değildir, adını hatırlamıyorum şu anda adamın. O paşa değildir, bize yalan söylüyorlar diye falan böyle hani rol yapıyorlar diye bizim askerin tekrardan motivasyonu sağlamaya çalışmış. Ama gerçekten şu an içten biliyor ki o yardım bize gelmeyecek çünkü adam öldürülmüş orada. Sonra çok akıllı bir hamle daha yapıyor. Şöyle yapmış. Bizim kuşatma esnasında ölen askerlerimizden bir tanesinin cebine bir tane mektup sıkıştırmış. Mektubun içeriği şöyle. İşte yardıma geldiğiniz için çok teşekkür ederiz padişahım. En kısa zamanda sizi burada bekliyoruz tarzında bir cevap atıyor. Mektup gelmeden ama hiç mektup falan gelmeden adam yalandan bir mektup yazmış, koymuş bunun cebine. Ölmüş bir asker bak bu. Ata bindirmişler bunu. Kapıyı açmışlar ve at böyle bir hışım çıkmış gitmiş. Avusturyalılar da bilmiyorlar tabii orada ölen asker olduğunu. Vuruyorlar bu askeri. Yani ölmüş askeri bir daha vuruyorlar, öldürüyorlar. Ondan sonra gidiyorlar üstüne ararken mektup çıkıyor ve bir bakıyorlar ki işte padişahım bize yardıma geldiğiniz için teşekkürler falan gibi bir şey yazıyor burada. Ondan sonra bunlar demişler ki eyvah demişler, Osmanlı ordusu buraya geliyor. Aslında hepsi yalan. Yani algı yapıyor burada Tiryaki Hasan Paşa. Sonra bir sabah şöyle bir hareket yapmış. Elimizde avucumuzda hiçbir şey yok. Ne padişah geliyor ne bir şey var. Mektup falan her şey var, yalan. Açmış bir anda kalenin kapılarını böyle, tamam mı? Vermiş alttan mehter maaşını. Patlatmış havai fişekleri. Sanki yardım geldi <laughs> gibi adam böyle ya, müthiş kumar bak burada. Avusturyalılar demiş ki eyvah demiş, hani o yardım geldi çünkü öyle bekliyorlar ya onlar. Bizimki artık böyle iman gücü bir saldırmış bunlara, oradaki azıcık asker. Adamları biz gene yenmişiz burada. Yani şu Avusturyalılar bu dönemde bizden çektiği kadar hiç kimseden çekmemişlerdir. Bir kere bak adamlara gittik tencere tavayla yendik, şimdi de yalanla yendik burada. Sonra 3. Mehmet bunları öğrenmiş. Ya demiş Tiryaki Hasan Paşa neler yaptın sen böyle? Sana demiş vezirlik veriyorum diye bir böyle ferman göndermiş Tiryaki Hasan Paşa'ya. Tiryaki Hasan Paşa da bu durumu görünce adam oturup ağlamış. Mutluluktan değil üzüntüden ağlamış. Şöyle demiş. Hey gidi hey demiş, biz neydik ne olduk? Küçücük Kanije'yi korudum diye padişah bana vezirlik verir hale geldi demiş. Bu da bak Osmanlı'nın ne kadar düştüğünü gösteriyor. Yani eskiden zaten bizim için atıştırmalıktı böyle şeyler. Yani kaleyi korumak falan olmazdı. Zaten adamların içinden geçer giderdik. Şimdi bak o kadar artık biraz duraklama dönemindeyiz ya. Düşmüşüz ki maalesef ki bir padişah bir ufacık kale korundu diye artık birilerine bak vezirlik verir hale gelmiş. Adam da bak üzüntüden Osmanlı haline oturup burada ağlamış maalesef ki. Geçtim 3. Mehmet'i. Çok önemli bilgiler vardı. Unutmayın sakın. 1. Ahmet. Şimdi 1. Ahmet'te önce şu alttan başlayayım. Ekber ve Erşat sistemini bak uygulamıştır. Çok çok önemlidir. Yıldızlayalım. Çünkü artık bizim yine neyimiz değişti? Hemen bak o kelimeyi yazalım buraya. Veraset değişti. Artık bize tekrardan bir değişiklik olmuş oldu. Hatırlarız bunu. Önce padişah ve tüm ailesinin de. Sonra biz bunu biraz daralttık, dedik ki padişah ve oğullarınındır.
Sonra bunu bayağı bir daralttık, dedik ki sadece padişahındır. Şimdi bak yine değiştirdik, dedik ki en büyük ve en aklı başında olanındır diye bir güncelleme yaptık burada. İşte 1. Ahmet'in bunu yapma sebebine şöyle bir sloganı var bu adamın, aklınıza şöyle kalsın hani. Artık kardeşler öldürülmesin diyor. Çünkü adamın 19 tane amcası öldürülünce otomatikman kim görse bunu travma yaşar yani burada. 19 tane tabut görüyor, az buz bir şey değil. Veya görmese bile babasının böyle bir şey yaptığını duyuyor atıyorum ilerleyen zamanda. İşte bundan dolayı bu adam demiş ki artık demiş kardeşim en büyük olan, en yaşlı olan başa geçecek burada, en aklı başında olan geçecek. Kimse de kimseyi öldürmesin diye bir karar çıkartmış. Bak artık bizde veraset sistemi değişmiş oldu. Sonra bak ne yaptı bu adam? Kafes sistemini getirdi. Bu da bak gene bizim Osmanlı'da çok bilinmesi gerekenlerdendir. Hatta o kafesin adına da biz deriz ki şimşirlik diye böyle bir odada artık padişahlar, yani şehzadeler yaşamaya başlıyor burada. Şimdi şöyle düşün Mercan, mesela sancak vardı. Çocuk gidiyordu, hatırlarsınız onu. Direkt orada o görevi gerçekleştiriyordu. Yani bir yeri yönetiyordu. Sonra padişah olunca da çok böyle bir hani şey yaşamıyor. Sudan çıkmış balığa dönmüyor. Zaten daha önce tecrübe etmiş. Şimdi buradakiler mesela diyelim ben padişahım, şehzadeyim, sen de lalasın. Geliyorsan bana diyorsun ki bir padişah şöyle karar alır. İşte bir padişah şöyle yapar bak Onur Şehzade. Bir padişah böyle yapar. Sen de böyle yapacaksın. Böyle. Yani her şeyi öğretiyorsun sen bana. Çok güzel. Yani ben bütün teorideki bilgiyi alıyorum. Peki pratik var mı? Yok. Mesela şöyle düşün. Okulda bütün her şeyi uygulamalı şekilde görüyoruz. Mesela anlatıyor bize hocalar diye üniversitede. Hiç staj yapmadım. Koydular beni böyle tahtaya. Ben ne yaparım? Kekelerim, elim ayağım titrer, heyecanlarım, hiçbir şey yapmamışım. Aynı bak bunlar da bunun gibi olacak maalesef ki. Bütün teorik bilgiyi aldıkları halde hiç pratik yapmadıkları için böyle çok büyük sıkıntılar yaşayacağız ilerleyen zamanda. Tecrübesiz şehzadeler bizi yönetmeye başlayacaklar. Mesela bu Ekber Erşat'tan dolayı büyük yaştakiler başa geçmek zorunda kalacak. Mesela bunların da bazen akli dengeleri de yerinde olmayacak tarzında böyle maalesef ki çok sıkıntılı olaylar yaşanacak bizim Osmanlı tarihinde. İşte bu kafes sistemi bizi bitirdi birazcık, öyle diyebilirim ben. Mesela bir kere öğrenci şey demişti derste. Ya hocam keşke kardeş katli olsaydı da şu kafesi getirmeseler dedi. Yani hakikaten doğru desem yeridir. Hani bir insanı öldürmek ne kadar doğru diyebilirsiniz ama şu iki sistemi kıyasladığında vallahi öteki daha mantıklı. En azından taht için mücadele ediyorsun. Tahta çıkınca da onu korumak istiyorsun. Burada mesela öyle olmayacak. Adam zaten böyle oturmuş bekliyor mesela. Bir tane biz padişah göreceğiz. 52 yıl adam şimşirlikte yaşamış. Yani bu adam ne verebilir bana 52 yıl boyunca?
2 yıl ne demek hocam, çok uzun.
Böyle adam bekliyor. Hani sıra bana gelsin diye böyle. Gelince de 52 yıl bir yerde hep kalınca kafayı yersin zaten. Zaten o padişah da bizim deli padişahlarımızdan olacak. Yeri geldiği zaman da onun da hikayesini anlatacağım ben size. Yani şu an kafes sistemi ve Ekber Erşat sistemimiz var. Bu Ahmet'te onu unutmayalım. Geçtim siyasi olaylarına. Avusturya ile Zitvatoruk Anlaşması yapılmış. Çok önemli bir anlaşma. Çünkü bak ne diyor burada? Arşidük padişaha eş sayılmış. Hatırlarsak daha öncesinde biz gördük bunu. İbrahim Paşa Anlaşması vardı. İstanbul Anlaşması.
Onların arşidükü ancak benim sadrazamıma denk oluyordu. Ben protokolde bunları taktım geçtiğimde resmen inanılmaz bir üstünlük sağlamıştım. Şimdi maalesef ki artık duraklama dönemi değil mi? Siyaseten böyle çok fazla hani artık böyle iddialı hareketlerde bulunamıyoruz burada. İşte ondan bak kaynaklı yeniden eşit hale geldi bunlar. Arşidük eşittir padişah olmuş oldu. Yani ben neyi kaybettim? Yanına ok olarak yazalım bunu. Protokol üstünlüğü. Şöyle aşağıya da ok yapayım ben, anlayın siz de. Kaybedilmiş artık bak burada. Yani ne yaptık o zaman? İbrahim Paşa Anlaşması çok eski haline dönmüş oldu. Sonra Safeviler Anlaşması ile Safeviler ile Nasuh Paşa Anlaşması imzalanıyor. Hatırlarsak biz Ferhat Paşa Anlaşması ile en geniş sınırlara ulaşmıştık ya. İşte o antlaşmada aldığımız yerleri geri vermişiz burada. Yani bak doğuda da bir bizde tekrardan geri çekilme ufak ufak söz konusu. Hollanda'ya kapitülasyonlar verilmiş. Yine bak farklı farklı devletler kapitülasyon almaya başlamışlar. İşte ileride de bunlar bizim başımıza yük olacaklardı. Anlatmıştım dün de biraz. İngiltere'ye vermiştik, Fransa'ya vermiştik. Yine bakın Hollanda'ya verdik. Sayısı gitgide artacak zaten bunların da. İşte Ekber Erşat'ı gördük zaten. Kafes sistemini gördük. Onlara tekrardan girmiyorum. Geçtim 2. Osman'a. Genç lakabı var. Şimdi işin enteresan tarafı da şudur. Ekber Erşat sistemi geldiğince böyle şey diyorlar. Aa, iyi bari en azından diyorlar. Mesela 80 yaşında, 70 yaşında falan adamlar bizi yönetiyor diyorlar. Kaç yaşında adam geçti başa? 14 yaşında. Yani elimizdeki en ekber de 14. Yani ekber sistemini getirip buraya elimizde ekber olmayan bir tarih yaşayacağız. Yani enteresan bir devletiz. Yine mesela bu padişahtan önce de Mustafa diye bir padişah vardır aslında bizde. Yani ben onları bazılarını es geçiyorum çünkü sınavda falan hiç gelmeyecek. Zaten adamın lakabı Deli Mustafa. Hani adamın lakabı bu. Şöyle yaparmış mesela Mercan. Şimdi diyelim burada masa var mesela. Dermiş ki sen de mesela çalışansın, benim işte görevlimsin. Sana bu masayı taşı desem taşır mısın yani dermiş adam böyle. Taşırım padişahım dermiş, görev haliyle öyle diyecek tabii. Taşı bakayım dermiş. Adam mesela alırmış böyle masayı buraya koyarmış. Alırmış böyle masayı buraya koyar. Ona emir veriyormuş böyle sürekli. Yani adam koca padişah olmuş, yetkiyi kullandığı şeye bak, birine masa taşıtıyor ve adamın masayı taşımasına da inanamıyor. Yani diyor ki masayı taşı desem taşır mısın? Yani sen adama kendini öldür desen adam kendini öldürür belki orada. Adam masayı taşırsın ha falan diye deli ya işte, ne yapacaksın? Ondan sonra bunu tahttan indirmişler. Yönetemeyeceğini anlamışlar burada. Ve elimizdeki en ekber olan bak 14 yaşındaki genç lakaplı 2. Osman geçti. Hemen Safevilerle bir anlaşma yapmış. Serav Anlaşması. Geçti, bunlar detaydır. Hani bir nokta bulunsun en azından. Lehistan üzerine bir sefer yapılıyor bak. Şimdi geldi mesela, daha önce soruldu. 2016 ya da 17'nin sınav sorusuydu bu. Hotin seferi yapılıyor ancak bak ne olmuş? Başarısız olmuş. Ve bak kimle yapılıyor? Lehistan'la yapılıyor. Şimdi niye başarısız oldu? Aslında sebebi çok belli. Hani az önce gördük ya işte Yeniçeri ordusunda ufaktan bozulmalar var artık bak. 3. Murat'la bu başladı. Yeniçeri'yi dağıttı orada kafasına göre.
Üçüncü Mehmet'te şans, kaza, bela, tencere, tavayla, süpürgeyle adamları dövdük. Hadi bir şekilde hallettik o kısmı da. İşte bak burada patladık. Burada artık o şans bize yardımcı olmadı. Aslında savaşı kazanıyoruz. Hotin Kalesi fethedilecekti. Bir anda işte bu Yeniçerilerde artık hani bunlar asker kökenli insanlar değil. Dışarıdan gelmiş dandik dundik insanlar. Demişler ki daha fazla ganimet alabiliriz diyerek böyle bir anda kale kuşatmasından paraya odaklanmışlar. Ve onlar paraya odaklanınca Lehistan'a yardım geliyor. Lehistan'a yardım gelince de maalesef ki bizi bak buradan göndermiş. İşte bizim de padişahta şu an şöyle bir düşünce oldu. İlk defa biri dedi ki ulan dedi bu Yeniçerilerde bak çok arıza çıkarmaya başladılar. Burada dedi şans kazandık dedi. Mesela bak doğuda toprak kaybettim gene pek işe yaramadılar. Acaba dedi ben bu Yeniçerileri kaldırsam mı diye böyle bir düşünce geçti kafasında. Onu da bak buraya yazdım. Bu seferden sonra padişah Yeniçerileri kaldırmayı düşündü. İlk defa birisi böyle bir işaret fişeğini çaktı. Sonra bu adam biraz değişik bir çocuk, yani adam diye bakmayın çocuk daha 14-15 yaşında. Başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı düşündü. Yani böyle bu dönemde asla konuşulamayacak şeyleri kafasında böyle düşünmeye başladı. Hatta bunları sesli bir şekilde de bazı kişilere dillendirdi. Bu da maalesef ki birazdan sonu olacak. Sonra dedi ki ya dedi bu saraydaki devşirmeler dedi ne kadar dedi hani böyle cins cins hareketlerde bu. Ne acaba dedi onların ben bir gücünü kırsam mı? Hatta dedi bu ilmiye dedi yani ulema sınıfı yani dini sınıf ne kadar dedi bizim dedi işimize karışıyor. Ben dedi acaba bunları bir böyle hani sesini kessem mi diye böyle bak ne kadar sivri hareketler bunlar. Dikkat edersen ulemanın gücünü azaltmayı düşünüyor. Devşirmenin gücünü azaltmayı düşünüyor. Başkent taşımayı düşünüyor. Ve bak bir de Yeniçerileri kaldırmayı düşünüyor. Bir de garibim bu çok şeydir aşık bir çocuk. Gitmiş bütün bu olayları eşine anlatmış. Demiş ki aşkım demiş ben demiş Yeniçerileri kaldırmayı düşünüyorum.
Çok büyük hata.
Aşkım demiş ben demiş başkent taşımayı düşünüyorum. Böyle bayağı konuşmuş bunda. Yalnız çok enteresan. Kız kimin kızı? Şeyhülislam'ın kızı. Yani ilmiye sınıfının liderinin kızı. Bu da gider her şeyi babasına anlatmış.
Büyük hata.
Bir de bu saray dışı evlilik yapınca muhtemelen kızın üstüne getirdi bir tane daha kız burada. Kız da intikam alacak burada. Her şeye gitmiş. Baba demiş, var ya demiş, bu demiş Yeniçerileri kaldırmayı düşünüyor. Sizin gücünüzü kırmaya hani böyle dedikoducu kadınlar olur ya. Tak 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 her şeyi ötmüş maalesef ki bu. Sonucunda da bunun bir tane paşası var. Davut Paşa diye birisi. Yeniçerilerle böyle bir anlaşıyor bazılarıyla. İşte kendi askerleri falan da var tabii onu böyle koruyan. Onlarla beraber 2. Osman'ı esir ediyorlar. Bir tane at arabasının arkasına koymuşlar. Böyle çok sefil bir halde maalesef ki. Halkın içinden onu böyle hani at arabasının üstünde resmen böyle bir hani mal götürür gibi götürmüşler. Hatta bazı insanlar böyle domates falan almışlar. Bunu böyle suratına fırlatmışlar. Senin gibi padişah olmaz olsun. Neler düşünüyorsun sen? Yazıklar olsun falan gibi böyle. Bir gün de şöyle bir oluyormuş. Hani bir es vereyim. Bizim İstanbul Boğazı donmuş bu dönemde. Donunca da buraya hiç erzak gelemiyor. Ve büyük bir kıtlık yaşanmış İstanbul'da. Bu padişahtan sorumlu tutarlarmış. Derlermiş ki senin gibi dinsiz bizi yönetirse böyle oluruz falan. Tabii çocuk yani dinsiz falan olduğu için değil de öyle bir yafta yapışmış ki çocuğa. Hani bunları düşünen tabii ki de dinsizdir falan gibi böyle. Senin gibi dinsiz bizi yönettiği için böyle oldu. Yani çocuğun böyle bildiğin alakası olmayan şeylerle suçlamaya başlamışlar.
Sonra işte dediğim gibi domates falan fırlatıyorlar. Zaten kim var böyle insanlarda maalesef ki 2. Osman'a karşı. Bunu almışlar, Yedikule zindanlarına kapatıyorlar. Orada işte 3 tane cellat bir de paşası bulunmakta. Sonra orada bir mücadele. Bir iki tanesini de gene devirmiş burada ama tabii 3-4 kişiyle tek başına mücadele edemezsin. Tutuyorlar bunu, almışlar. Burnunu kesmişler 2. Osman'ın. Kulağını kesmişler. Bir de yüzük parmağında çok değerli bir taş varmış. Yüzüğü de çıkartabilirsin bak burada direkt. İşkence yapacaklar ya, almışlar yüzük parmağını kesmişler bu adamın. Ve sonra zaten oracıkta adamı boğdurarak hayatını kaybetmesine sebep oluyorlar. Yani çok kötü, çok işkencevari yöntemlerle adam bak hayatını kaybetmiş. İşte sebebi de böyle Yeniçeri'yi karşısına alması, ulemayı karşısına alması falan. Yani şöyle doğru insan yanlış zamanda dünyaya gelmiş, öyle diyeyim ben size. Çünkü biz ileride bunların tamamını gerçekleştireceğiz neredeyse. Mesela Yeniçerileri falan kaldıracağız ama ne zaman? Bir 200 yıl sonra falan. Aslında bu çocuk bak genç olmasına rağmen çağın ötesinde düşünüyor ama işte yanlış zamana denk gelmiş maalesef ki bunu hani gelenek bu çocuğu yedi yuttu. Öyle diyebilirim ben size anlamanız için. Ve hayatını kaybetti 2. Osman. O zaman bir sonraki padişahlarımızla görüşmek üzere.